Bomba geldi, bomba geldi.
Abi Hesko'yu kas, kas Hesko'yu kas, kas, kas. Kas, Hesko'yu kas.
Ananın bacını yiyeyim amına.
Kazman lazım Hesko'yu. Kaz abi. Hemen kazman lazım. Atamazlar bizi.
Merdivene bak. Merdivene bak, merdivene bak. Merdivene bak.
Geldi geldi.
Kas kas. Kas, kas sen kas. Koruyorum ben. <laughs> Orası bağırışa bak. Olan ya.
Shipping'e gidecek misiniz helikopter? Biz bırakalım mı diğerlerini?
Shipping'e gidiyoruz şu an.
Aga çok... <laughs> Bir an zombi geliyor sandım amına koyayım. Amına koyayım ya. Mahalleye sen mi rezil oldun?
Squad 5 BMP'nin etrafında geziyorsunuz.
Oğlum tecavüz sesi gibi ya.
Dikkatli olun lütfen.
Korktum ben de silah çektim hemen.
Beyler squad lider olmak isteyen var mı? Vermek istiyorum. Arkadaşlar squad lider olmak isteyen varsa vereceğim. Çıkmam gerekiyor.
Yapacağın iş ya.
İkinci oda veriyorum.
Ver amına koyayım ver.
<laughs>
Gülme sikerim. Gülme.
Aga çok güzeldi. Kim o çığlık atan kim ya?
Benim amına koyayım kim olacak? Gülme amına koydum rezil.
<laughs> İyi oyunlar.
Bak söverim gülme. Bak söverim.